T B üçün Baykar tarafından sitesinde paylaşılan özelliklerine baktığımızda yirmi dört ve üzeri saat gibi uzun bir havada kalış süresi ortaya koyuyor. Çeşitli senaryolar düşündüğümüzde keşif gözetleme gibi görevlerde taşıyacağı elektrooptik kameralar ile görüntülü istihbarat, A E S A radar ile hava resmi, elektronik istihbarat ve sonobuoy ile denizaltı tespiti gibi çok geniş bir yelpazede T C G Anadolu'nun farkındalığı artacak. Ayrıca taşıdığı farklı çeşitteki mühimmatlar ile de kara ya da deniz hedeflerine bazı durumlarda onların menziline dahi girmeden mühimmatını bırakabilecek. Eminim şu an herkes hava hava mühimmatı konusunu düşünüyordur. Şunu net bir şekilde söylemekte fayda var. T B üçün havadan havaya mühimmat taşıyor olması onun uçaklar ile it dalaşına gireceği anlamına gelmiyor. Deniz helikopterleri veya görev yapan diğer insansız hava araçları hedef setleri arasında olacak gibi gözüküyor.